Yatı Türkiye'nin Cumhurbaşkanlığı yatıdır. 28 Mart 1931'de Hamburg'da denize indirildiğinde dünyanın en uzun yatıydı. 23 Şubat 1938'de 7 yaşındayken Türk hükümeti tarafından satın alınarak dönemin Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk'e hediye edildi. Atatürk, ölümünden önce gemide 50 gün vakit geçirmiş, bu süre boyunca yatta kabine toplantıları düzenlemiş, önemli konuklar ağırlamıştır. İnşa edilmesi. Büyük servet sahibi Amerika Birleşik Devletleri'li bir hanım olan Emily Roeblin Cadwallader için tasarlanan gemi, adını Hint Okyanusu'nda yaşadığı iddia edilen Sava adlı efsanevi Afrika kuğusundan alır. Bayan Cadwallader'in genç kızlık adı olan Rona ile Sava adının birleşmesinden Savarona adı ortaya çıkmıştır. Alman gemi inşaat ve mühendislik şirket Blohm Voss tarafından Hamburg'da inşa edilmiştir. Omurgası 29 Temmuz 1930 günü törenle kızığa konmuş ve tekne 28 Şubat 1931 günü tamamlanmıştır. Savarona, 124,3 metre gövde uzunluğuyla dünyanın en büyük yatıydı. İç tasarımı Donald Starkey Designs, dış tasarımı Cove Stevens, deniz mühendisliği ise Cove Stevens ve Diana Yacht Design BV tarafından yapıldı. Geminin toplam maliyeti, günümüz maliyetiyle 75 milyon dolardır. Antikaya çok meraklı olan Cadwallader ve eşi, Fransa Kralı 16. Louis'e ait bir çift karyola satın alarak yata koydurmuştu. Yatın baş tarafındaki yemek salonu da tamamen Fransız Kralı 15. Louis'e ait orijinal bir salondu. Diğer mobilyaları, mutfak takımları da o dönemin ihtişamını yansıtacak değerdeydi. Panama bandırası çektikleri yatta bir süre dünyayı dolaşan Bayan Cadwallader ve eşi, ağır vergiler nedeniyle Savarona'yı ülkelerine götüremeyince Almanya'da bir limana çektiler. 5 yıl denize açılmadan limanda bekledi. Bu arada 1934 yapımı Gold, Altın adlı Alman bilim kurgu filminde mekan oldu. Şubat 1937'de satışa çıkarıldı. İngiltere ve Almanya limanlarında alıcı bekledi. Türk hükümeti tarafından satın alınıp Türkiye'ye getirildi. Dünyanın en büyük yatı Savarona, 23 Şubat 1938'de Türk hükümeti tarafından satın alındı.